Zamanın başlangıcından önce, derin ve sonsuz bir sessizlikte sadece tek olan Eru Iluvatar vardı. Bu engin boşlukta yalnız olan Eru, sessizliği ve boşluğu doldurmak için Ainur'u yarattı. Ainur, yaratıcı Eru Iluvatar'ın zihninin çocuklarıydı. Eru'nun rehberliğinde Ainur, büyük müziği icra etmeye başladı. Her biri farklı bir melodiyi takip etti. Zamanla olgunlaştılar, büyüdüler ve birbirlerini dinledikçe düşünceleri derinleşti. Sonunda muhteşem bir uyum ve ahenk yakaladılar. Ancak Ainur arasında en bilgili ve en kudretli olan Melkor'un katıldığı melodi farklıydı. Merakı onu derin sessizlikte yaratılışın özü olan sonsuz ateşi aramaya itmişti. Kendi başına çıktığı bu serüvende gittikçe yalnızlaşıyor ve müziğine kendi arzularını katıyordu. Kusursuz müziğin ortasına onun farklı ve uyumsuz notaları düştü. Melkor'un farklılığına ayak uyduramayan diğer Ainur'un şarkıları değişmeye, bozulmaya başladı. Bu şarkılar arasındaki mücadeleyi izleyen Eru Iluvatar, Melkor'un sesi gereğinden fazla yükseldiğinde şarkıya ikinci bir defa katıldı. Melkor'un agresif ve yüksek sesli şarkısına karşı yavaş ve mükemmel bir tonla üstün geldi. Daha sonra üçüncü ve son bir defa daha şarkıya katılarak uyumu tekrar sağladı. Bu mükemmel esere Ainulindalë yani Ainur'un müziği dendi. Eru Iluvatar ardından Ainur'a söyledikleri şarkının neleri yarattığını gösterdi. Yepyeni bir dünya belirdi. Denizlerle kaplı, üstünde büyüyen bir bitki örtüsü olan ve akıllara gelebilecek her türlü güzellikle dolu bir diyar. Bu dünyanın adı Arda'ydı ve buraya Iluvatar'ın çocukları olacak, hayat taşıyan canlılar yerleşecekti.
Eru, merak ve heyecanla izleyen Ainur'a, şarkılarının yarattıklarını gerçeğe dönüştürmeleri için bir şans verdi. Müziklerini somutlaştırmak isteyen bir kısım Ainur, bu dünyanın bulunduğu gerçekliğe doğru yola çıktı. Bazıları ise Eru Iluvatar'la zamansız sessizlikte kalıp olup bitenleri izlemeyi seçti. Dünyaya doğru yönelen Ainur'dan en güçlü ve soylu olanlarına Valar, diğerlerine ise Maiar dendi. Aralarından en kudretli olan Vala Manwë, dünyaya gelen Valar ve Maiar'a liderlik etti. Hep birlikte Eru Iluvatar'ın çocukları olarak tanıtılan elfler ve insanların doğumuna dünyayı hazırlamaya başladılar.
Dünyaya gelenler arasında Manwë'nin kardeşi olan Melkor da vardı. Fakat Melkor, diğer Valar ve Maiar gibi bir hazırlık peşinde değildi. O, dünyanın mutlak efendisi olmayı arzuluyordu. Melkor, Valar ve Maiar'ın yaptıklarını sürekli bozdu, onlarla savaştı. Saldırıları esnasında Maiar'dan kendi tarafına hizmetkarlar ve müttefikler çekti. Bu müttefikler arasındaki en ünlü olanı Demirci Vala Aule'nin çırağı Sauron'du. Melkor'un düzene yaptığı son saldırısı çok yıkıcı olmuş. Kıta tamamen karanlığa boğulmuş ve yeniden şekillenmişti. Artık Arda üç farklı kıtaya ayrılmıştı. Dünyanın en batısı Aman veya Valinor olarak bilinen Valar'ın hüküm sürdüğü kıtaydı. Valar, Valinor topraklarını kurtarmak için Telperion ve Laurelin adında ışık saçan iki muhteşem ağaç dikerek tüm kıtayı aydınlattı. Bu sırada Orta Dünya hala karanlıktı ve Melkor'un hakimiyeti altına düşmüştü. Melkor, kendisine ve hizmetkarlarına Utumno ve Angband adında iki devasa kale inşa etti ve buradan hükmünü sürdü. Valarsa Valinor topraklarında kendi düzenlerini inşa etmeye devam etti. Her bir Valar'ın kendine özgün özellikleri vardı ve bunları kullanarak Arda'yı güzelleştirdiler.
Yıldızların ve iki ağacın ışığının gökyüzüne hakim olmasıyla birlikte, Ilúvatar'ın ilk doğanları olan elfler sonunda Cuiviénen sularının kıyısında uyandılar. Elflerden yaklaşık bir çağ sonra ise Vala, Aule tarafından yaratılan cüceler dağların derinliklerinde uyandılar ve içerisine yerleşmeye başladılar. Cuiviénen nehrinin kıyılarında ilk defa uyanan elfler merakla Orta Dünya'yı keşfetmeye başladı. Ancak Melkor, Ilúvatar'ın bu güzel eserine tahammül edemiyordu. Onları bozmak ve kendi hizmetine almak için elflerin bir taklidini yaratarak orkları ortaya çıkardı. Avcı olarak bilinen Vala Orome, Orta Dünya'ya geldiğinde Melkor'un elflere ne yaptığını dehşetle gördü ve hemen Manwë'ye bildirdi. Melkor'un bu kabul edilemez zulmüne karşı Valinor'dan çıkan Valar ve Maiar'dan oluşan muazzam bir ordu, Melkor'un kalesi Utumno'nun önüne geldi. Valar'ın savaşında Melkor yenilgiye uğratıldı, zincirlendi ve esir olarak Valinor'a getirildi. Kalesi ele geçirildi fakat kalenin derin tünellerinde ve zindanlarında Melkor'un hizmetkarları ve yaratıkları hala gizlenmekteydi.
Melkor'un esir alınmasıyla birlikte elfler için daha güvenli bir dönem başladı ve Orta Dünya'yı daha rahat keşfedebiliyorlardı. Yine de Valar, Ilúvatar'ın çocuklarının kendi yakınlarında Valinor'da güvende yaşamasını istedi. Elfleri ölümsüz topraklara davet ettiler. Elfler arasında en kadim ve bilge olan Finwë, Ingwë ve Elwë, Valinor'u keşfe gittiler ve bu ışıklı diyardan derinden etkilendiler. Dönüşlerinde kendi halklarını ikna ederek büyük bir göçü başlattılar. Bu tarihi yolculuğa çıkmayı kabul eden elflere Eldar dendi. Arkada kalmayı seçenlere ise Avari denildi.
Yolculuk esnasında Eldar üç büyük gruba ayrıldı. Finwë önderliğindekilere Noldor, Ingwë önderliğindekilere Vanyar, Elwë önderliğindekilere ise Teleri elfleri dendi. Ancak Elwë, Orta Dünya'da Maiar'dan Melian adlı bir varlığa aşık oldu. Onunla birlikte Orta Dünya'da kalmaya karar verdi. Teleri elflerinin bir kısmı liderleri Elwë'yi artık Elu Thingol olarak anılacaktı, takip ederek Orta Dünya'da kaldı. Diğerleri ise göçe devam etti.